Roblox hayranları, hepinize merhabalar. Gördüğünüz gibi ikinci kapıda da çıktı. Bakın şu an şeyler. Evet, ikinci kapıda yine Crucifix. Yani hiç abone olup like atmıyorsunuz. Ayıp oluyor. Artık abone olup like atın ya. Artık çok da heyecanlı konuşamıyorum çünkü çok az, çok az abonemiz var. Adamlar 1 milyon kaç 20'lere falan. O yüzden artık ikinci kapıya Altıncı kapıda çıktı. İkinci kapıda da galiba çıktı ama o videosunu paylaşmaya hiç vaktim yoktu. Rush falan geliyordu o yüzden. Ya artık abone olup like atın ya. Altıncı kapıda çıktı. Birinci kapıda çıktı. İkinci kapıda çıktı. Artık yeter. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. 10. Kapıyı açtıktan sonra video bitti. Açtım ve like atıp abone olun. Bay bay.